Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <laughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşların sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğunuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktığı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım eviniz etrafında bir yere gömün. 20-25 günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem, kül ve yazılır, nefs hakla devam eder ve festsiz hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan fotoğraf bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim. Herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp var. altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasıl bir kısmetin aklına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için çok fazla nazar geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzluktan tamamen ortadan kalkacağını göreceksiniz. Ve ayrıntılı daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Bu yazıladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alın, Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun.